Güneşli bir Chemnitz gününden merhaba. Chemnitz'in merkezinde, göbeğinde, kalbindeyiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şehir merkezinde birkaç işimiz var. Sağlık sigortası almam gerekiyor. Onunla gidebilirim. Belediyeye gitmemiz gerekiyor. Hatta size bir belediye binasını da göstereyim ya. Burası bildiğiniz mekan ya. Chemnitz Online. Burası alışveriş merkezimiz. Girişi, Rotterdam. Burada namı değer kilise herhalde lan bu, bilmiyorum da. Burası böyle. Burası da belediye. Belediyeye giriş yapıyoruz. Satürn'e geldik şimdi. Kameramız varmış gibi. Aslında biz buradan aldık kamerayı ve çekim yapıyoruz. Deneme çekme. Arkadaşlar şöyle bir kameram olsa keşke ya.
Ah, the camera is
1600 TL şey euro. Şuna bak. This is better than your camera, right? <laughs> Definitely.
<laughs> yeah, 10 times.
5 times? 10 times. İnanılmaz bir kamera.
A lot of people have this camera.
Have you seen this? Let's check. Burada daha pahalıları var arkadaş.
Hey, I'm Canon person. Oh, here. <laughs>
Actually, what is it's also Canon. <laughs> That's...
And they have the display here.
Şuna bak abi ya. Yeah, that's super cool. In here also, I think. Bu da benim kamera gibi bir şey. 600, 700 euro.
My camera.
Is this your camera?
That's my camera.
Really? Blanca'nın kamerası burada. <laughs> 500 euro.
<laughs> That's the cheapest mirror camera, <laughs> maybe.
But it's cool actually, yeah. Şurada kahve makineleri vardı. Burada kahve makinesi var. 77 euroya bitmiş abi. <laughs> 77 euro.
That's good.
Yeah, it finished, I think.
Oh. <laughs> You can buy this one.
Yeah. Actually, it's not bad. What's the normal place? Oh shit.
Actually, it's better to buy something like this for just 200 more than this for this price.
But I would like to use this.
You can also have this like here, and it's 250.
Oh shit. Yeah, actually it's good. Something. Ah, this is back. Look.
Ah, you want this now?
Look. This is actually cool. You can do this and... Ya ucuz. Ya böyle fiyat. Oha 39. Lan lan lan. Oğlum 20 euroya şu. 20? Ya fiyatlar çok güzel bence ya. Gayet ideal bence. Nereye bakalım başka ya? Bugünlük bir yere bakmayalım. Bugünlük yeter. Şimdi yemeğe geldik. Yemekler çok güzel ya. Vietnam restoranına geldik. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Mekanın ismini çıkışta göstereceğim. <laughs> Şimdi göstermiyorum. Unuttum mekanın ismini. Buraya geldik. Güzeldi ya burası. Kaliteli, hem döner var. Hem Vietnam yemekleri var.